Ha, konu üstüne getir. Ne, İrem bir şey mi yazmış? Tamam dur. Tamam bakayım, okuyayım İrem. Discord'dan da yazabilirsin. Arkadaşlar ben temiz Twitch olayı benimle alakalıdır demedim. Ben başlattım demedim. Benden bahsedilsin hiç demedim. Biz Jahrein'e bahsettiğinden çok fazla bilgi verdik. Ve biz bir ekiptik. Bize sormadan, bize danışmadan her gün farklı bir mecrada konuşmasıdır. Her konuşmamda söyledim. Her seferinde kendisine söyledim. Benim adımı vermesen bile olur. Benim adımı söylemedim. Kendim karar verdim. Evet. Yani kendim karar verdim, çıktım o TV kanallarına. Doğru. Her konuşmamda söyledim. Her seferinde kendisine de söyledim. Benim adımı vermesen bile olur, adımı söylemedin demişim gibi bir algı yaratarak haksızlığını Allah'ını yapıyor şu an. Bana gerçekten çok ayıp, inanamıyorum. Yazdıklarından yola çıkıyorum ya. Her kanalda söyledim. Gerçekten elim ayağım titriyor. Her konuşmada nasıl bizi yanlış algılar, başka bir linç furyası yönlendirdiğini algılıyor musun? Vefa vefa deyip duruyorsunuz. Bu nasıl bir iş, düşünen adam bunu yapar mı? Aklım almıyor. Anlamadım. Gerçekten anlamadım. Anlamadım harbiden. Ha dur, size de yazmış. Okuyorum işte. Neyi okuyorum? Okuyorum işte. Chat'i slow'a koyayım. Chat'i hiç okuyamıyorum. Hatta chat'i kapatayım. Nereden kapanıyor? Ha. Ha. Oh tamam. Okuyorum Sedo. Yaz söyle. Okuyorum. Okuyorum. Her şeyi, sizin yazdıklarınızı da okurum. Hepsini okurum. Sedo'nun son tweet'i.
Bunun ne Civil War olmasına gerek yok ama Ahmet bunu istiyor çünkü kendi hatanı kabul etmeyip olayları kıvırıyor. Yarın konuşacağız. Çevrendeki insanların seni korumayı bırakmasının zamanı geldi galiba. Sen yalancı, insanlara kendini zayıf göstermek için tüm konuşmalarımızı değiştiren, kendi tarafına çeken, hiçbir şey yaşanmamış gibi davranan bir korkaksın. Madem bizi anlatmaya sen mecbur bıraktın, bunu da bil. Okey. Peki. Neyi? Oku dedi yayında, okudum. Neyi? Nasıl senin adına işini yürüttüğümüzü, nasıl hiçbir karar almadığını, nasıl işi batırıp kabul etmediğini, nasıl hiçbir sorumluluk almadığını, nasıl sorumluluktan kaçtığını ve insanları sahipsiz bıraktığını. Ben bunları bu yayında anlatmadım mı? Chat. Ben bunları bu yayında anlatmadım mı chat? Ben bu yayında bunları söyledim mi? İstediğin gibi anlattın diyor. Bir de bizden dinlesinler. Açık, zincirsiz. <laughs> Tamam. Yani kötü yönettim dedim. Daha ne söyleyebilirim bilmiyorum arkadaşlar. Tam olarak iyi bir yönetici olamadım dedim. İyi bir lider olamadım dedim. Uzun süre başıboş bıraktım dedim. Ben bunları dedim. Küfür et kendine çabuk. Yani ben bunları söyledim. Başından beri olmadın Ahmet, en başından yoktun. Varmış gibi davrandın. Olayı sadece kitle sandın. İnsanların hayalleri ve idealleri de vardı. Wow. Too much.
Bunu burada okuyamam. Peki sen bilirsin Sedo. Bunu burada okuyamam. Çünkü bir meseleden bahsediyor ve ben o meselede yeterli kanıt olmadığı için bunu ifşa edemeyeceğimizi söyledim. Ben bunu hala söylüyorum. Ben bunu hala söylüyorum. O zaman yeterli kanıt olmadığı için bunu ifşa edemeyeceğimizi söyledim. Keşke ifşa edebilsek ki yeterli kanıt olduğuna inanıyorsa ben dedim yani memur bey dedim bu arkadaşlar daha çok şey biliyor. Memura verseydi. Memura verseydi yani memura ver bitsin olay. Verdim zaten diyor. Tamam abi o zaman. Eline sağlık. Polislere verdiysen eline sağlık. Polislere verdiysen eline sağlık. Ama ben yasal olarak açık ve net bir kanıt olup olmadığına emin olmadığım için bunu söyleyemem dedim. Ha diyor ki Sedo, bizim diyor gençlere örnek olmamız gerekiyordu. Sen gençleri bırakıp yaşlılara anlatmaya koyuldun. Çünkü bütün sistemin amına koyulacaktı. Bu sistemi maalesef gençler yürütmüyor. Yarın bir tane KYK ile Twitch'i de kapatırlardı, YouTube'u da kapatırlardı, onu da kapatır. Burada hırsızlık mı bilmem ne mi? Lan kapat kapat kapat. Biterdi yani. Hem hepimizin keyif aldığı ortam biter, hem yaptığımız iş biter, hem insanların izlediği şeyler biter. Neredeyiz temiz Twitch olarak? Olmadı. Olmadı. Neyse yarın benden dinlerler, sıkıntı yok diyor. Tamam yarın Sedo'dan dinlersiniz. Benim ne kadar pis neydim? Bir dakika. Yalancı, insanlara kendini zayıf göstermemek için konuşmaları değiştiren ve hiçbir şey yaşanmamış gibi davranan bir korkak olduğumu yarın Sedo'dan dinlersiniz arkadaşlar. Demek ki bu iş uzayacak.
<laughs> Bilmiyorum. Dinlersiniz arkadaşlar. Bu iş uzayacak demek ki. Ben okumazdım normalde. Kendisi oku yayına bunu dedi. Ben de okudum. Evet, o kadar korkak bir adamım ki her hafta 3 kere karakoldayım. Amına koyayım. Gerçekten. Korkular dünyası. Var, Sedo, başka söyleyecek bir şeyin var mı? Varsa onları da söyleyeyim yayına. Ya da söyleme diyorsan söylemeyeyim. Sen kendinden korkuyorsun çünkü sen hiç olmadın Ahmet. Sen Jahrein'sin, o olduğunu sanıyorsun ama değilsin. Evet. Uzaktan eğitim psikoloji de geldi. Tamam. Herhalde bu arkadaşın şeyini de okumaya fazla gerek kalmadı. Buradan evet bunu anlıyoruz. It Takes Two'yu hiçbir zaman bitiremeyeceğiz. <laughs> Maalesef. Abi Efe Aydal Levo'yu bıçaklamış. Peki. Tek bir şey söyleyeceğim İrem'in yazdıkları ile ilgili arkadaşlar. Benim böyle düşünmem çok normal. Çünkü bu arkadaşlar empatiden çok bahsediyorlar mesela ama asla kendileri empati kuramıyorlar. Bütün arkadaş ortamı toplanmışlar. Deniz orada, Sedo orada, Zade orada, İrem orada, Eren orada, herkes orada. Bir anda tweetler atılıyor. Günhan tweet atıyor, Soykan tweet atıyor, İrem takipten çıkıyor, Zade takipten çıkıyor, İrem bir tweet atıyor, Eren ona RT atıyor, bilmem ne oluyor. Hepsi aynı evdeler. Ama benim düşünmem gereken şey, abi bunları bireysel yapmışlardır. Kesinlikle bana bir saldırı yok. Yani bunu düşünebilen bir insan olursa bu dünyada peygamberliğini ilan etsin. Ben de ona tapayım yani. Belki gerçekten ayrı ayrı yaşanmıştır. Olabilir. Ama böyle bir şeyi düşünebilecek bir insan varsa bu kadar linçin altındayken çıksın peygamberliğini ilan etsin. Ben de diyeyim ki tamam abi, demek ki ben olmamışım. Demek ki ben olmamışım. Nirvana farklı bir seviyeymiş diyeyim.